Hayır zaten derdim başımdan aşkın. Bir de kayınvalide kahrı çekiyorum ya. Kızım sen Ayşe'sin ya. Kendine gel. Takılma bu kadar. He de geç. Ya sanki konağın gerçek gelinisin.
<laughs> Sen kendi kendine mi konuşuyorsun ya?
Evet.
Yalnız anneme iyi rest çektin ha. Tebrik ederim seni. Bu arada ben seni takdir ediyorum, haberin olsun. Yumurtalı ekmek harika olmuştu, eline sağlık.
Yani sağ ol. Annen de o kadar üstüme gelmeseydi ama.
Nasıl olmuş gömlek? Yani rengi falan.
Güzel. Sevdiğim bir renk. İyi seçim olmuş.
Sağ ol.
Ben de hazırlanayım.
Bence o. Bence bu sana çok yakışacak. Hadi giy hemen hazırlan. Annem yeni bir hamle yapmadan kaçırayım seni konaktan.
<laughs> Vallahi iyi olur. Şöyle bir güzel gezip dolaşıp Antakya sokaklarında kaybolmak istiyorum.
Yok yok, kaybolmak yok. Anlaşmamız bitene kadar seni kaybetmek istemem.
Başlık parası boşa gider diyorsun yani ha?
Hadi giyin. Bekliyorum.
Ayşe.
Kocana veda öpücüğü vermedin, gördüm. Konuşmamız lazım ama burası uygun bir yer değil.
Konuşacak bir şeyimiz yok.
Arkadaşınla tanıştım bugün. Seda. Dedikodunu yaptık biraz.
Neden buraya geldik? Konuşacak başka bir yer yok muydu? Seda sana ne anlattı bilmiyorum. Ama lütfen bizim hayatımızdan uzak dur artık. Ya bir insan istenmediği yerde bu kadar kalmamalı.
Ayşe, sizin evliliğiniz öfkeyle alınmış bir karar. Benim canımı acıtmak için aniden yapılmış bir hamle sadece.
Madem bu kadar eminsin, o zaman sen cevap ver. Ne yaptın Ferit'e? Neden bu kadar öfkeli sana?
Kötü bir ana şahit oldu. Birinin beni zorla öptüğünü gördü. Ve onu aldattığıma inandı. Zorla olduğunu, direndiğimi söyledim ama inanmadı. Gitti hırsından, kızgınlığından düğünümüze seni getirdi.
Güldürme beni Hande. Senin gibi bir kadın istemediği bir duruma düşer mi? Hem zor durumda olsaydın Ferit sana yardımcı olmaz mıydı?
Düşer. Benim gibi bir kadın da bu duruma düşer. Ayrıca canı yanan, sevdiğini kıskanan bir erkeğin o an neler yapabileceğini tahmin bile edemezsin. Kendini bir benim yerime koysana. Bir kadın kimi istiyorsa ona gitmez mi? Ben Ferit için neden bu kadar kıvranıyorum sence?
Bilmem. Ona sen cevap ver. Pişmanlık ya da hırs yüzünden olabilir mi?
Ferit seni saçma sapan bir oyuna meze ediyor. Kaç, kurtar kendini. Bu oyuna daha fazla alet olma. Bir hırsın, kıskançlığın kurbanı olma.
Ben kurban değilim. Bir karar verdim. Ferit'le evlendim. Sen de kaçan balığın arkasından yanma artık.
Mutsuzluk üzerine inşa edilmiş bir evin çatısı mutlaka çöker Ayşe. Sen Ferit'in bana aşık olduğunu görmeyecek kadar kör müsün? Ben onun yüzünü ezbere biliyorum ya. Sevincini, kızgınlığını, endişesini, gözlerinin içindeki ışıltıyı, hüznünü ben biliyorum. Gerçek aşk bu çünkü. Bizim aşkımız. Anlamıyor musun? Hiç mi kadınlık gururun yok senin?
Gerçek aşk nedir biliyor musun? Vazgeçmeyi bilmektir. Acıyla baş etmesini öğrenmektir. O yüzden boşa dil dökme bana Hande.
Peki. Öyle olsun. Bu arada merak etme, arkadaşın Seda ile görüşmedim tabii ki. Ben şimdi işe gidiyorum. Sen burada kal, doğayla baş başa düşün. Gerçek aşk vazgeçmek mi? Yoksa onun uğruna sonuna kadar mücadele etmek mi?
Tamam anladık, kaçırdım otobüsü. Bir sonraki ne zaman onu soruyorum.
Tamam, hemen kontrol ediyorum hanımefendi. En erken yarın var.
Ya iyice bir baksanız lütfen.
Bakıyorum hanımefendi ama maalesef yarın en erken.
Yarın mı?
Evet.
Yok artık ya.
Uçakla gidersin sen de canım, ne var? Hande ben. Sen de Seda'sın herhalde. Ayşe'nin arkadaşıymışsın.
Kimsenin arkadaşı değilim ben. Abim için geldim, şimdi de gidiyorum.
Bir dakika. Bu abin nesi oluyor Ayşe'nin?
Hadi oyalama beni hadi.
Dur ya, dur dur. Uçakla gönderelim seni.
Uçakta yer yok.
Ne demek yer yok? Sen bizim misafirimiz sayılırsın. Ver kimliğini, halledeyim hemen.
Alo. Bu Seda'nın abisinin Ayşe ile bağlantısı neymiş hemen öğrenin. Vaktim kalmadı benim.